Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih Er. Bugün hiç eğlenceli bir video giriş yapamayacağımdan dolayı herkesten özür dilerim arkadaşlar. İlk önce bugün 12.30 saat 12.30'da bir Kim Milyoner Olmak İster benzeri Kim Robux Kazanmak İster yarışması yapacaktım. Bunu Roblox'ta yaptım ve oyunu yayında public'e aldım ve oyunda bir resmi ismini Robux koyduğumdan dolayısıyla Roblox'tan banlandım arkadaşlar. Cidden saçma bir olaydan dolayı banlandım ve bu yarışmayı arkadaşlar yapamayacağım. Yani şu an Roblox'tan bir gün banlandım. Bir gün sonra arkadaşlar, yani yarın yarışma yapacağım saat 1'de. O yüzden saat 1'de aktif olun. Hepinizi çok seviyorum. Bu duyuru videosudur. Hoşçakalın. İyi günler. Discord sunucumuza gelmediyseniz de gelebilirsiniz. Görüşürüz. Adios amigos.